Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Pofur pofur mayalanmış pişi hamuruyla sizlere bir video başlatmak istedim. Nasıl maya koktu ya. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, tel tel. Ben bunu erkenden yoğurdum. Yüksel'le Ömer'in karnını doyururken. Bugün pişi yapacağım. Normalde burada hazırlayacaktım arkadaşlar. Kayınvalidem gibi biz hazırladık, gelin burada yiyelim diye söylediler. O yüzden o tarafa doğru gideceğiz. Şöyle görüyorsunuz. Geliyor tel tel. Nasıl maya kokuyor. Çok severim maya kokusunu. Şöyle. Şimdi bunu alacağım arkadaşlar, hamurumu. Ekmeğimizi götürsek mi ki? Arkadaşlar kahvaltımızı yapacaktık. Söylediğim gibi kayınvalidem gibi çağırmış. O tarafa doğru gidiyor. Buraya geleceklerdi aslında. Sana geleceğiz dediler. Hadi gelin bekliyorum dedim. Geri de burada çay hazırmış. Buraya gelin dediler. Ben de hamurumu aldım. Ana.
Ben de sazımı aldım.
Evet. Sırtını vurdun değil mi anneciğim? Bir şey olmaz mı?
Bak orada abi de Dodo, ver anneciğim o şeyi.
Normalde Dodo şeyi sevmiyordu arkadaşlar. Şu kapımızı örten mi fıstığım sana zahmet? Normalde ismi tam olarak Doyen.
Doyen.
Ama Dodo diye kısaltıyor. Mesela nasıl Cano diyor, Haso, onun gibi Dodo yapmışlar. Öyle söylüyorlar. Bu arada bal kabağı da görüyorsunuz arkadaşlar. Maşallah aldı başını gidiyor bunlar. Evet canlar, bu tarafa doğru geldik. Gördüğünüz gibi. Bunu da getirdim bu tarafa. Şimdi yağı koydum arkadaşlar tavaya. Ben onu ayarlayana kadar ısınır da çabuk ısınır. O yüzden şimdi açmadım. Şey yok mu ki burada?
Niye bunu çalıyorsun aşkım?
Un yok mu ki açıklarda?
Vallahi hiç bilmiyorum Cansu. Şurada varsa vardır.
Hiç göremedim orada da.
Şu arkaya bak bakalım. Ya da anneme sor. Ben hiç ondan işim olmadı.
Aha, buldum.
Var mı? Alo.
Şöyle azıcık un yapalım.
Çalıyor, niye açmıyor? Onu götürme anne, o temiz.
Ay, başım Evet.
Cansu gel. Ön kamera çekiyor değil mi?
<laughs> Oy, şöyle azıcık un serpiştireceğim. Normalde buna pek gerek kalmıyor arkadaşlar. Bolunca da şey de değil. Biraz yumuşak yapmışım. Bir de hava sıcak.
Ya bu çayın altını açmışsın ya, iyice kıstıydım.
Ben kapattım, taşıyordu da etrafına.
Ha, tamam, iyice kıstıydım.
He, pıtır pıtır diyor da kapattım.
Hasan Hasan diyor. Geç kalacağız düğüne diyor. Haberim yok.
Şöyle. Hasan düğüne gitti bu arada. Onlar sohbet ederken ben de söyleyeyim. O düğünde. Heh. Evet canlar, şöyle ben hamurumu açtım. Şimdi yağımızı da altını açalım. Artık şekil şemal verme zamanı. Şekil şemal oldu, şöyle bardakla kesiyoruz. Hava çok sıcak. Ondan sonra hamur da kendisini baya baya salmış. Şöyle. Heh. Bunu azıcık değdiriyorum arkadaşlar ağız kısmını. Heh. Fosur fosur hala buralardan kabarcıklar çıkıyor. Şöyle yine batıralım birazcık daha. Heh. Şimdi 5 dakikada kızarıyor bu zaten. Yağ ısındığı sürece, hamurda olduğu sürece. Aha, bakın. Sen de şöyle dur bari. Bizim burası herhalde bugün vardır bir böyle 37-38 derece, çok sıcak. Heh. Şöyle. Ha? Tekrar ona batırmadığım için yapışacak. Ha. Azıcık daha batıralım. Tamam. Kesme işlemi tamamdır. Yağımız bence ısındı. Şöyle atalım şu şekli bozulanlar önce. Bismillahirrahmanirrahim. Çatalla çevireceğim arkadaşlar. Normalde maşa da var. Bunlar olmaz. Hangisine koyalım? Servis tabaklarını ki annemin. Yine iki şey mi yapsak ki? İki sofra yaptık dün. Heh. Bu ikisini deney olarak attım arkadaşlar. Onlar orada mayalanasıya bakacağız. Olacak mı olmayacak mı? Şunları toparlayalım ben de. Bu merdanelerimizi yıkamıyoruz biz genelde. Yıkıyor ama böyle etrafını batırmamaya dikkat ediyoruz. Zaten hamur ne kadar yapışabilir ki? Şöyle yaptığımızda da çıkıyor gördüğünüz gibi. Şuraları yağlanıyor arkadaşlar. Şu kısımları. <laughs> Şöyle size poz verim.
Bunlar patlıcan kızartmışlar, biber kızartmışlar. Ondan sonra reçeldir şeydir koymuşlar. Heh, kocaman oldu. Pufur pufur. Haydi bismillah. Arkadaşlar sıcaktan yumuşadı diye sizlere söylüyorum. Görüyorsunuz. Gittiği yere yapışıyor o kıvamda. Tüh. Şekil olarak biraz çirkin olacaklar ama yapacak bir şey yok. Kızartmaya devam ediyoruz. Yağımız güzelce ısındı.
Onu getirme, yüzüme var kızlar. Koş koş koş. Koy aşkım koy tamam. Kırarsın camını kırarsın.
Şöyle kıyıdan köşeden kızartacağız.
Getirmedim de getirdi. Çayımız demlenmiş mi ki?
Hı hı.
Bayağı oldu demleyeli.
Sıcaktan var ya hamur kendi bıraktı gidiyor.
Sıcak ya.
Aynı şöyle bir oraya gidiyor bir oraya gidiyor ağzı yüzü.
Bir de cıvık yoğurduysan.
He, yumuşak yaptım.
Şuradan.
Hemen yaptım diye aslında düşündüm.
Şuradan bir tane daha şey alalım da peynir tabağı.
Uyanmaları geç sürdü. Onlar öyle ya da bu hale geldi.
Ben erken uyandım, hemen hazırladım.
Ben de erkenden uyandım.
Ha, video açma. Günaydın arkadaşlar. Cansu'nun kanalına hoş geldiniz.
Videomuzu aç.
Sefalar getirdiniz. Annem şöyle peynir istedi ama bunu mikrodalgada mı eritsem ki?
Aynen. Acayip sıkı bağlıyor ki onlar açması zor oluyor.
Yırtacaksın o zaman.
Şeklimiz şemalimiz uzun uzun olduğu için balon pişi olamayacak bunlar.
Sen şey mi yaptın onu, mayaladın mıydı?
Mayalıydı.
Ben pişiyi mayasız yaparım ya.
Kabartma tozuyla mı? Öyle de yapıyorum da Hasan da öyle damağımı şöyle kekremsi olur derler ya, öyle yapıyor diyor.
Ha,
O yüzden onu yapmıyorum artık.
ben de şeyi seviyorum işte, kabartma tozunun o kokusunu seviyorum.
Vallahi o da öyle diyor.
Herkesin damak tadı farklı.
Tabii canım. O yüzden yapmadım bir daha.
Bir poşeti açamadım. O kadar sıkı bağlamışlar ki. Sonunda açtım.
Aman. <laughs> Arkadaşlar oralardan su geliyormuş. Ömer onlara seviniyor.
Ömer bize konser verdi arkadaşlar.
İyi vallahi ayna yıkama yeri de varmış, cam yıkama. Lamba. Duramadım.
Yapma ya. Kıran öyle şey.
Yapma ama sazın kırılır ama.
Sazı kıran.
Saz getirdi arkadaşlar burada konser verim diyor Ömer.
Bize Yavuz'la bize konser verdi.
<laughs>
Güzel. Güzel söyle bak hadi.
Son şeylere bakıyorlar arkadaşlar, eksik neydim var mı diye.
He? Yok la yeter canım. Yıkar ya yeter.
Yeter oğlum.
Bak sonra nasıl değil mi?
İçinde su biter sonra. Sabun var, köpük var.
Kıyafetler vardı arkadaşlar. Onlar yıkamıştı. 2-3 makine. Onlar yerine yerleştirdi Mavi ablam.
Ana bizim arabamızın telefonda yok değil mi?
Yolculuk nereye? <laughs>
Korkar mıyım? Korkar mıyım? Ben avrattan korkar mıyım?
Sen daha güzel söylüyorsun Ömer.
Baba sazla ters tutuyorsun, öyle çevirsen.
Sen söyle.
Kolay
<laughs>
Ne tutuyorsun usta?
Otur da şurada gel oğlum oraya.
Bak.
Hadi çağır.
Ömer sen ters tutmuyor mu?
Aklımda kolu.
Kapatayım söyle.
Sen doğru tutuyorsun.
Bırak abi, buraya kapat da. Bırak.
Değil mi?
Bak kişi.
Hadi kapat da arabayı. Buraya otur da söyle diyor. Abim bir daha duyayım diyor. Otur bak.
Bir daha söyle.
Buraya otur lan buraya la.
Anladın mı beni?
Ha?
Hadi bak. 1, 1, 2, 3.
Sıralamı yazdın onu.
Söyle annem, onu söyle.
Hadi. Hadi bak.
Sıralamı yazdın.
Dağlara mı?
Sıralamı yazdın. Telefonu unuttu.
Şey bunu söyleme. Ben avrattan korkar mıyım söyle.
Onu güzel söyleyin ya. Onu söyle.
Onu söyledim mi?
Bir daha söyle.
Bir daha söyle.
Ama ben
Abla duymamış ama.
Ben duymadım
duymadım ki.
Bak.
ama.
Gidiyorum hadi bir daha söyle bakalım.
Hakkımda.
İyi tut sazını.
Sazını da ha hadi.
Kodu.
Adam ayakta çalacak.
Oraya otur oraya oraya.
Yüksel baban tutsun da sen çal bari.
Yok yok oraya otur bak ha.
Ha orada güzel söyledi.
Ha burada güzel söylüyor bak.
He.
Hadi oğlum ayaklarınıza sağlık. Yine beklerik. Hadi. Yolunuz açık olsun.
Amin inşallah.
Görüşürüz.
Sağ olun. Bizim bilmesine ötürü. Tanıştığımıza memnun oldum.
Sen de bizi çeker misin? Seni yerim.
Helal olsun. Yolunuz açık olsun. Sen de helal et.
Masumuzda değil mi?
Var mı destek?
Yok. Canına sağlık. Yolunuz açık olsun. Hadi bir öp.
Bir tane öpeyim bir tane yine.
Konser karşılığı teşekkür için Ömer bu da.
Gidiyor zaten. Oğlum hakkını helal et.
Helal olsun.
Burada.
Sen de helal et.
Helal olsun, helal hoş olsun.
Yolunuz açık olsun.
Allah
Yine bekleriz.
Bir şeyden korkmuyorsun zaten değil mi?
razı olsun. Kapınızı açtınız.
Dönüşte uğra.
Uğrayacağız, mutlaka uğrayacağız.
Tamam.
Canım benim.
Ana
Senden de Allah bin kere razı olsun canım
Anne sadece
Cümlemizden inşallah.
benim. Kapını açtın, sofranı açtın.
<laughs> Her zaman beklerik inşallah yine.
Sağ olasın canım. Ben de beklerim diyeceğim ama çok mesafe var. Ama yine de gelin.
O biraz imkansız diyebiliriz.
Benim Mehmet oğlum. Benim mi?
Hey, sizin.
Çok sağ olasın. Hakkını helal et.
Hayırlı yolculuklarınız olsun abi.
Hasan'a çok selam söyle.
Hasan'a selam söyle.
Aleykümselam.
Görüşürüz ablam.
Cheese. Telefonumuz var.
Sonunda.
Geleceğin zaman haber desin.
Çılgın. Öpebilir miyim seni?
Tamam baba. Yavuz yazar ve ben yazarım.
He.
Sen beni. Hadi dikkatli gidin inşallah.
Burayı da biliyorsun he?
Ömer bu tarafa gel oğlum. Arkadaşlar hemen bizim şu yanı başımızdan konvoy gidiyor. Her düğünde buradan konvoy gitmek mecburiyetinde. Çünkü burada mezarlık var. Bizim köyün adetine göre arkadaşlar mezarın etrafını 3 kez dolanmalar gerekiyor. Ya da bir kez ya da bilmiyorum. Ama dolanmalar mecbur. Görüyorsunuz. Eşimin çaldığı düğünün konvoyu bu da. Gelin aldı götürülüyor. Bu arkadaşlar düdükler, kornalar basılıyor ya. Kız evine bu gidilirken mesela bak Mehmet abi nasıl koşuyor. Önlerine de geçmese Allah niye? Önlerine de geçme lan. Ezerler ne ederler. Maşallah ne kadar çok şey var. Sohbetim yarıda kaldı ama. Böyle tam bu kornalara basılıyor kız evine yaklaşılacağı vakit arkadaşlar. O anda tüm aile işte gelini uğurlamak için, görüşmek için kalkıyor ki o an içine böyle bir cız diyor, için yanıyor ya. Vallahi. Tabii telli duvaklı, alınla şanınla evlenmek, babanın kapısından çıkmak, ananın babanın elini öpüp de rızalarını alıp da o kapıdan çıkmak bir ayrı gurur verici tabii, o ayrı mesele ama böyle bir de tam yaklaşınca kornaya basıyorlar ya, annenin içi zaten mahvolmuş hale geliyor. Görüyorsunuz maşallah bayağı kalabalık. Bu da nasıl oluyor mesela, ne kadar sen ne kadar kişiye gidiyorsun o kadar kişi sana geliyor. Bu arada bilmiyorum kamerama tam yansıyor mu ama tüm görüyorsunuz arabaların aynalarında şey asılı, namaz halısı. Böyle olur arkadaşlar köyümüzün adeti, çam sakız çoban armağanı hediye hesabından böyle konvoya katılanların aynalarına takılır, o da onlara hediye olaraktan kalır. Konvoy bu kadardı. Şimdi gidiyorlar, kızı aldılar, köyümüzü dolaştırırlar. Şehir yerlerinde genelde bu oluyor mu bilmiyorum. Olsa da o trafiğe çıkıp da nasıl yapacaklar? Köy yerinde olmasının avantajı da bence güzel. Bilmiyorum. Ben seviyorum böyle dolaştırılmasını. Etrafa acaba şey olarak mı diye düşünüyorum. Bak işte bu kadar insanımız var ya da bu kadar arabamız var gibisine gösterme amaçlı mı dolanılıyor? Hiçbir fikrim yok ama böyle dolaşılıyor.
Şöyle görüyorsunuz oranda tepemizin orasına yarısına güneş gelmiş, yarısına gölge gelmiş. Gidiyor. Şimdi biraz daha dolaştırıyorlar. Ondan sonra düğün evine, erkek evine götürüyorlar. Orada da zaten böyle bir masa dolanılıyor. Biliyorsunuz, videolarımızda görüyorsunuz. Sık takipçilerimizden. Orada masa dolanılıyor. O da ne anlama geliyor onu da bilmiyorum. Böyle 3-4 kere dolanılıyor. Sonra gelinle damat sabit bir şekilde duruyor ve takım merasimi başlıyor. Tek dezavantajı bizim buranınki bu sıcakta olması mesela. Çok aşırı sıcak. Tam öyle ezan okunuyor, namazını kılanlar çıkıyor, sonra konvoya çıkılıyor. Ama söylediğim gibi arkadaşlar bu sıcakta çok şey oluyor. Ben sevmiyorum mesela gündüz düğünlerini, dışarıya çıkmayı. Bu arada bugün bahçem sulanacak, görüyorsunuz hep soldular. Şu kavunlarıma da hep pirecik gelmiş arkadaşlar. Yine böcek gelmiş. Karpuzları göstereyim sizlere. Görüyorsunuz 3 tane. Yavaş yavaş onlar da büyüyor. Bu şekilde canlar. O zaman videomuzun devamına görüşürüz. Tekrardan herkeslere merhaba. Benim kıymetli izleyicilerim. Ömer suyu bırak annem. Ağacın dibine gelirse deliyor. Arkadaşlar misafirlerimizi uğurladık. Videomuzun başlangıcında da gördünüz zaten. Şimdi ben bağım bahçemi suluyorum. Susadı bağım bahçem. Bak kedi de burada, görüyor musun? Halbuki dışarıya verdim ekmeği. Orada ya. <laughs> Nasıl gelmiş yazık. Şöyle sizlere bahçe mahsullerinden göstermek istedim.
Değil mi? Anne kedi, anne kedi oturuyor değil mi?
Şu patlıcanı görüyorsunuz arkadaşlar. Küçücük küçücük. Ondan sonra şunlar. Şu efendim annem.
Anne kuyasına oturuyor değil mi?
He.
Şimdi oturuyor değil mi?
Güvercinlerimizi kapattım. Köpüşlerimizi doyurdum arkadaşlar.
Ana kapısa bakar mı?
Bakıyorum annem büyümüyor. Karpuzlarımıza pirecik gelmiş arkadaşlar. Yapış yapış olmuş. Ne büyüyor ne de küçülüyor. Şöyle görüyorsunuz.
Ana değil mi?
Şu otlar da görmüyorum 2-3 gündür, hatta bir haftadır. Hiç olmadım da. Ömer suyla oynama annem, bırak.
Ana bu acıcıktan mı?
Ama dibini delen ağacımız o zaman iyi olmaz. Bırak aşkım.
Sonra şurası değil mi?
Şurada kavunlarımız var biliyorsunuz ki. Bizden dışarıya verdim sana ekmeği yavrum ben. Bak, hani insan gibi istiyor ha. Şöyle görüyorsunuz. Ama pirecikten dolayı görüyorsunuz üstlerini yapış yapış.
Ana bana da koysa o kapısı.
Burada annem o karpuz bak. Bu kavun, karpuz değil. Karpuzlarımız da burada.
Kabın kabın.
Aman şunda nasıl büyümüş. Ömer değil mi annem de zedelenmesin.
Anası bulmuş ya.
Altlarına saman serdim arkadaşlar. Görüyorsunuz hava alması gerekiyormuş. Tabanın toprağa direkt temas etmemesi gerekiyormuş. Salatalıklarda da pirecik var. Sarardı.
Nohutlar da arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Öyle 3-4 böyle tutamla yedik. Bunlar da geriye kalanlar. Kameradan dolayı biraz şey görünüyor. Hava karardı artık. Lambalarımız yandı.
Anne bana nohut mı?
Dış lambalarımız. Nohut tanelerinden kopart da ye annem.
Anne, şunlar mı tane?
Bu şekilde.
Anne,
Efendim oğlum.
şunu tane.
Hı hı. Şu dışarıdaki ağaçlarımı suladım arkadaşlar. Sıra geldi buradakilere. Bir de buralar sulayayım. Bununla biraz zor oluyor. Uzun sürüyor ama sonuç olarak oluyor elhamdülillah. Heh.
Anne korkmuyor.
Kopmuyorum. Tamam, ben sana temizler veririm. Böyle işte canlar. Günümüz böyle geçiyor.
Baba, baba, masasın.
Ben de bugün gün içinde neler yaptım? Battaniyeler vardı. Onları makineye attım, yıkadım. Misafirlerimiz gittikten sonra tüm yastık, yorgan, battaniyeler işte. Ondan sonra çarşaflar. Onları hep makineye attım, yıkadım. Katladım, tekrardan yerine koydum. Bugün 2-3 makine şey yaptım. Hatta 4 makineye döndü.
Anne, anne burada kutu kapısı vardı değil mi?
Şimdi bir daha doldurdum. Hı hı, evet annem. Çocukların eşyaları, bizim şeyler derken misafirlerin eşyaları.
Anne,
Öylece bitirdim çok şükür. Yıkama işlerini. Bir de evleri derledim, topladım.
anne,
Nasipse artık yarına da bir süpürge yapacağım. Süpürge yapmadım arkadaşlar. Villadayla süpürge yapmam gerekiyor.
anne koydun şu? Ha, oradan.
Hı hı, burada oğlum.
Oraya mı koydun?
Evet. Ağaçlarımız sulansın yavaş yavaş.
Çocuklar boğazında yiyecek değil mi anne?
Böyle işte bir de şöyle bir şey öğrendim arkadaşlar.
Evet, sıkısından, nerede?
Şu nohutlarımız suyun dibindekiler büyürken baya baya büyüdü ama taneleri dolmadı içleri.
Elma sıkı, bundan da,
Çok suyu gördüğü zaman dolmazmış meğersem.
sıkısından,
Maalesef ki bunu bilmeyen ben hep ağaçların etrafına ekmiştim. Olsun bakalım, nasipte ne kadar varsa. O zaman herkeslere hayırlı akşamlar dilerim.
sıkı.
Köyümüzde de bir tane sünnet düğünü var. Hasan da Gülerce gitti nişan çalmaya.
Evet.
Öyle canlar. O zaman Allah'a emanet olun.
Kafaya götürdü değil mi anne?
Hı hı.
Tekrar kafa götürdü.
Evet oğlum. Hoşça kalın canlar.
Uçağına götürdü.
Herkeslere hayırlı akşamlar dilerim.